Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber korku e, iki tane korku serimizin e, iki tane korku videomuzun serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu, bu tarz videoların gelmesi için kanala like atıp abone olmalısınız. E, hemen videomuza geçelim. Şey e, bilinmez korkularla evde tek başına oynayacağız. Türkçe çevirisi bu arada. E, daha fazla böyle videoların gelmesi için kanala like, kaç kere söyledim. Neyse boş ver, uzatmadan geçiyoruz videomuza. Başla. Excited. Home alone. Evde tek başına. Evet. Garson. Gars Garson House. Evde tek başına ya. Evde tek başına oynayacağız. Bir tane film vardı ya, bir tane. Bunun hakkında film vardı. Neydi? Bir dakika, ne oldu ya? Heh, oldu. Tamam, bir şey oldu. Bilinmez korkularla Chapter bir. Ee, evde tek başına. Tamam, evet. I did it by to want to place it up. I read it you for coded. İngilizcem yok ki. It now year start. Başlamak, başlamak. Nerede başlayacaksın? Equals mi? Okuyamadım. Okusam da anlamıyorum ki zaten. İngilizcem çok da yok. Bilmem ki. Daha çocuk, çocukum ben. I guess. Neyse. Ee, I'll middle inside. Tamam. Şu an yaz. My parents. Ailem. Ailem. I had left for that weekend. I do work trip. Tamam. E, hangi meet all myself. Benim hafta sonum. Also I feel like kendimi güzel hissediyorum. I do hide made ten sleep. Uykuluyum. E, was e, gerçek. Okuyamadım. Evet, çok uzundu. Neyse, başla artık. Başladı. Oyun başladı. Alarm alarm öt. Hı. Space e, ya, ne, ne Space'le kalk. Kalkıyoruz. Tamam, kalktık. Şimdi bu oyunun görüntü kalitesi kaç piksel oğlum ya? Aa, çok güzel oyun ha bu. Bu arada görüntü kalitesi kötü oynasa da böyle oyunlara bayılıyorum ya. E, kanalıma like atmayı unutmayın. Böyle oyunlar acayip çok gelecek. Evet. Ben böyle oyunlara bayılıyorum abi. Kapıyı aç. Nasıl kapıyı açıyoruz? Mouse'la. Ee, şu an evi inceleyeceğim. Bir şey yapmak. Annemden mesaj geldi. Şu an şimdi mesaj geldi anne. Üç tane mesaj. Ama nerede, nasıl okuyacağız mesajları? Şuraya mı gideceğiz? Jumpscare yemeyeceğiz değil mi? Don't I bet sweet parents. Buraya giremem. Bura ebeveyn odası diyor. Hmm. Merdiven iniş şekline bakar mısın?
Yok, inemiyor, çıkamıyorum ki merdivenden. Bu kadar yavaş çıkıyor ki. C ile C ile shift eğiliyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Burada ta tuş diyor. Bir şey mi basacağız? C ile eğil. Ha, did dishes wash. Orayı açamam. Orada bulaşıklar var. Tamam, eğil kalk. Şimdi ne yapacağım? Hanımdan mesaj geldi. Hanım kapat diyor. Buradan hırsız falan gelir şimdi. Şimdi ne yapacağım? Videoda izlemedim. Hiçbir video izlemedim. Gerçekten izlemedim. Hiçbir video izlemedim. Televizyon mu izleyeceğim? Baba televizyon izleyeceğim. Shift get up. Şu an huzurlu huzurlu televizyon izliyorum. Gece olmasını mı bekleyeceğim? Jumpscare yemeyeceğiz değil mi? Arka... Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben videosunu izleyeyim. Aa, annem, annemin mesajları buradan görebilirmişiz lan. Tamam, çok iyi. Hmm, dur mesajları geriden mi gideceğim? Bekle. Ben nasıl? E, baban şu an Monday honey. I did tell you yesterday cool. I take honey. Sleep on time. Uyku zamanın geldi. I you Xbox. I'm cool. Uykum yok. Xbox oynuyorum diyor galiba. O kadar çevirim yok ama. I mean if the dictionary. Uh, of course. Tabii ki. Uh, you can call me if need. Arayabilir miyim? Uh, şey şey ödevim ödevin senin ödevini e, ya, kendi ödevimi yap, senin ödevini yapayım diyor. Of course. Uh, you can call me. Arayabilirsin diyor. I, I need I need ne demek bilmiyorum ama check my tooth. I talk honey. Sure. Take mom. I did make yes pizza. I free. Check the free. Aa tamam, bakacağız herhalde. Şeye bakacağız, buzdolabına. Şimdi anladım. Koltuğa otur görevini tamamladık. Şimdi ise kol şey şimdi e, buzdolabını açacağız. Buz, mutfak neredeydi? Şurada mıydı? Galiba. Yok, burada dışarısı. Ha, burası mutfak. Şimdi buzdolabı şurada. Buzdolabını açacağız. Pizza yiyeceğiz. Hmm. Pizza nerede? Şu mu? I the throat. Bu pizza mı ki? Ya bir şey ye diyordu işte ya. Yiyeceğiz. Bu galiba. Başka bir şey basılmıyor. Tamam, şimdi throat diyor. I get out diyor. Bu çok sıcak. Ha tamam. Bir dakika. Bunu fırında pişirmem lazım. Fırın yok. Burada mı pişireceğiz? Ha, tamam pişiyor. Şu an doğru ilerliyorum galiba.
Buradan çıkan sese bakar mısın? Formula bir mi çalıştırıyorsun? Of ya. Çok ses var fırında. Gerçekten güzel. Tamam. Şimdi food güzel, sıcak. I like watch T V. Televizyon izlerken yiyebilirim diyor. Tamam, televizyona gideceğiz. Televizyon. Ben unutuyorum nerede olduğunu. Tamam, bu koşma bu mu? Koş, koşma yok ki oyunda. Tamam, televizyon izlerken yiyebilirim diyor. Şuraya mı bırakacağız? Atacağız mı buraya? Oturduk buraya galiba. Ha, yiyoruz galiba şu an. Şu an yemeğimizi yiyoruz. Hapur hapur. Nasıl yiyoruz? Öyle mi? Yemek yemek yese yemek yemek yeme sesine bak. Ye yemeğini. Yesene ya. Kaç saatte çiğniyor ya? Tamam, son çiğniş. Tamam, son yemek. Son parça. Televizyonda ne var? Kapı var. Ne oluyor? Galiba film izliyorsun. Aha. I feel red field. I feel sleepy. Uyuyacağız galiba. Evet, şimdi e, koltuktan kalk. Şuraya bırak. At şuraya işte ya. Abi ben nereye atıyorum? Neyse, hadi gidiyoruz. Uyumaya gidiyoruz. Çok uykulu hissediyormuş bizimki. Olives. Ne? Olives'ten mesaj gelmiş. Annesinden mi? Kim diyor? Ne diyor? Olives. Heh, Olives bu. Tamam. Uh, I okay called you. Uh, I don't. Tamam. Bunlar bize bir ipucu söylüyor. You, you, you ne demek? Uh, you coming to Jessica Trauma? Uh, tamam. You held some to coming to. Yanıma gel. B B O I D. Yani ne yanlış? Ee, annemin odasında şey annemin odasında she this show up. Bize gö beni gösterme yapıyorsun. It is like to ever matter here. You matter. I'll yourself I energy. Energy dem. Ya bir şeyler bahsediyorlar işte. Neyse. Şimdi ise uyumaya gideceğiz. Herhalde kalktığımız yerde uyuyacağız. Merdiven çıkamıyorum. Keşke merdivenden çıkamıyorum. C ile eğilme, eğilerek mi merdivenden çıkacağım? Yok. Ya merdivenden niye bu kadar yavaş çıkıyoruz ya? Five minutes late.
I'm sorry. I let see through. Burada mı uyuyacağız? Yok, burada uyumuyoruz. Diğer odada uyuyacağız. Galiba uyurken başımıza bir şey gelecek. Ve oyun kısa galiba şu an. Burada mı uyuyorduk? Evet, burada burada kalktık. Burada uyuyacağız. Uyu. Always closed. Ne diyordu ya? Unuttum. Always closed. Kapıyı kapattıktan sonra uyuyabilirim diyor. Tamam. Her zaman kapıyı kapatarak uyuyorum. Kapıyı kapat. Işıkları da kapatmamız gerekiyor mu senin için? Neyse, uyu. I remember I had homework before. Ödevin, ödevin nerede? Ödevi şu mu? Çocuğun ödevi bu galiba. Tamam. Ödevini mi yapacak? I could focus I T V. I, yapamam diyor çünkü televizyon çok ses yapıyor. Televizyonu mu kapatacağız? Tamam, televizyonu kapatacağız. Aşağı iniyoruz. Televizyonu kapatmayı unuttuk, evet. O yüzden televizyonu kapatacağız. Kapat şu kapıları da. Kapatılmıyor. Neyse, televizyonu kapatacağız şimdi. Merdiven dur, burada değil. Hı. Tamam. Tamam, televizyonu kapattık. İçinde çok kötü şeyler, e, içinde kötü hisler var. Niye bilmiyorum. Tamam, hadi yukarı çıkıyoruz. Uf, çık artık ya. Koş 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 koş. Kapıyı kapatarak uyuyormuşuz. Kapıyı kapat. Tamam, şimdi otur. Televizyon çok gürültü yaptığı için televizyonu açtık. Tamam, ödevini mi yapacağız? Ödevimizi yapıyoruz şu an. Saat on iki otuz sekiz A M. Tamam. I got done. Ödevim bit Ödevimi bitirdim. Tek başıma ödevim bitti. Ne diyordu? Ödevim bitti. Artık uyuyabilirim. Ödevimi kapatıp uyuyabilirim. Tamam. Hadi uyuyabiliyormuşuz artık. Space. Kalk uyu. Tamam, uyu. Işıkları kapatmaya gerek var mı? Işıkları kapatıyor muyuz? Işıkları kapatamıyoruz. Tamam. Genellikle ışıkları... Aa, mam'dan mesaj gelmiş. Hemen annemize bakalım. Ne gelmiş? Don't stay up. Uh, I like it. I hear me for Mister this time. Beni bekle, tamam. Uyu. Uyuyacağız. İnşallah uyurken başımıza bir şey gelmez.
Kesin bak. Her oyunda şöyle oluyor. Evet. Aha, get up. Bir, bir de kalktık. Ay, get up. Biraz ne diyordu? Ne dedi? Biraz su istiyorum dedi galiba. Biraz susadım dedi. Tamam. Su al diyor. Şimdi gece kesin jump scare yiyeceğiz. Su alacağız. Her her insanın no- normal yaptığı bir şey işte. Su alacağız gece gece. Şu an her yer çok buna, buna, bunalık. Bunalık. Dur dur. Mutfak burada. Su alacağız. Su var mı? Ne oluyor oğlum, korktum. Nasıl dolap açma şeklim var ya. Su şu. Su bu. Arkadaşlar geldiğimiz yere bir şey dedi de. Ee, şu an G, R, right, e, tamam. Su içmek için bas diyor. Çekeceğiz herhalde. Ne? Su mu içiyoruz şu an? Tamam. Şimdi su içiyoruz. Ne kadar yavaş içiyor ya. Tamam. Yine mi su içiyoruz? G ile at G ile. Tamam, dolabı kapat. Uyu. Yatağa mı gideceğiz şimdi? Bir şey demedi ama. Hala içiyoruz. Bitmiyor ki bu su. Tamam hadi gidelim. Gidelim artık. Odamdan sesler geliyor. Bu ses çıkarma, daha çok geriliyorum. Ya adamın su içme sesi var ya. Çok çok daha çok geriliyorum bir de. Bir de bu ne? Ha, o bizeymiş, ben yüz sandım. Tamam şimdi uyuyacağız. Şuraya atacağız. Ya, uyu uyu. Şimdi at şuraya suyu. Tamam hadi uyuyalım. Mom'dan mesaj geldi. Actable, actable ne demek bilmiyorum. Ben yatağın altına niye girdim lan? Ne oldu? Ne, niye girdim ben yatağın altına? Yatağın altına girdik. Niye bilmiyorum. Fikrim yok.
Ne olacak? Ne oluyor lan? Abi kesin bir şey olacak. Yatağın altına girdim ya. Ne yapacağım anlamadım ki. Annemden nasıl mesaj geldi? Ne? Bir dakika, ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? You there. Kim? Kapının önünde kim? Kapının önündeki kim? Saklan abi, saklan. Saklan saklan. Tamam, saklan. Kapının önünde biri varmış. Annem dedi. Hırsız. Kapının önündeki kim? Galiba oraya gideceğiz. Galiba oraya gideceğiz. İçinden bir ses oraya gitmemi gerektiriyor. Ne yapacağım ben? Saklanıp saklanıp duruyorum. Şimdi kalk, aşağı git. Ben yürek istiyorum. Evet. Gitmek istiyorum aşağı. Bakacağız. Çünkü öyle. Ne oluyor? Odana saklan diyor. Evet, annem annem de odama saklanmam gerektiğini söylüyor. Evet, odamıza saklanacağız. Şimdi annenin annenin yazdığı mesajları okuyalım. Pound sent me. Sent me ne demek? S- e, hayır şahit iyi. Bunu ben söylüyorum. Creeper e, to window. We call the cops. Ne oluyor lan? Cam kırılması geldi. Gerçekten cam kırılması geldi.
Çıkma bence.
Zil çalıyor. Çıkmayacağım. Ee, don't answer the door. No matter he does. Oda, ondan da, odana saklan. Kapıyı sakın açma diyor. Kim o? Do hear me here? Al Paula at the door. Paula'ymış. Mom, so sorry. Do hear me her. O kim? O da kim? Diyor. O erkek kim diyor. Paula at the door. Şimdi ne yapacağım?
Yatağın altında kapıyı açmayacaksın.
What? Ne? Yazabiliyor muyuz? Cevap. What the... Yazamıyoruz. Tamam, yazamıyoruz. Kapıyı açmak zorundayım.
Neden?
Çünkü oyun böyle geçmeyecek muhtemelen. Kapıyı açacağız, bir şey olacak. O yüzden kapıyı açacağım. Çünkü kapı çalıyor. Abi altıma yaptım. Altıma yaptım, bir dakika dur. Oyun bozuldu. Arkadaşlar e, oyun acayip gerici. Oyunun kastı zaten bir anda. Ben onu Steam'den buldum bu arada, Steam. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oyun bitti. Burada bitiyordu oyun. Ve bana şey dedi. Goodbye. İyi uykular dedi. Ondan sonra da oyun bitti. Bilgisayarım kastı. Şey, oyundan çıktı bir anda. Bilgisayarım kastığı için. Şöyle şurada bakın oyun. Oyunum kastı bir anda. Ee, ben de kapatayım dedim. Ondan sonra tamam arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Çok uzun sürdü ha bu arada. yirmi dakika sürdü. Bay bay.